Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hepimizin malumu özellikle son zamanlarda e, çocuk istismarı, e, çocuklara yönelik yapılan taciz ve neticesinde onların masum hayatlarına son verilme haberleri artık televizyonlarda, e, ekranlarda en çok izlediğimiz e, ve hakikaten insanlıktan, e, insanın e, utanç duyduğu bir manzara. E, hangi televizyonu e, açsanız e, ekranlarda bunun eleştirildiğine şahitlik ediyoruz. E, ve son zamanlarda işte e, herkesin ağzında e, idam e, naraları atılıyor. E, ben e, e, ittihat olarak, ittihat temsilcisi olarak e, şunu belirtmek istiyorum. E, bir insanın idam edilmesiyle e, bu e, şeyler bitmez, bu e, iğrençlikler bitmez. Elbette bunun için farklı adımların da atılması lazımdır. Her şeyden önce bu sorun nereden çıktı? Bu toplum nasıl bu hale geldi? Mutlaka bunun araştırılması lazımdır. Bu tür tespitlerin yapılması lazım. Biz böyle değildik. Bu millet inancıyla barışık olduğu zamanlarda biz bu tür iğrençlikleri hiçbir zaman duymuyorduk. Bu tür olaylar bu toplumda yoktu. Eğitim sistemi mutlaka gözden geçirilmesi lazım. Bu insanlar nasıl bir eğitimden geçiyorlar? Çünkü bu e, çirkinliklerin e, altına imza atanlar sadece efendime söyleyeyim e, şu anda gördüğümüz birkaç pejmürde değildir. Her türlü unvana sahip olan insanlar fabrikada, iş yerinde, şurada, burada bu ve buna benzer e, olaylarla her gün biz karşılaşıyoruz. Ve bu bir moda halini almıştır. Efendime söyleyeyim belki bu e, elit kesim dediğimiz özellikle televizyonlarda şurada boyu gösteren insanlar zaten her gün bunun reklamını yapıyor. O yüzden kanaatimce her şeyden önce e, bu toplum özüne dönmeli. Bu toplum özüne döndürülmeli. Bu toplum İslam'a, e, e, maneviyata dönmeli. Aksi takdirde hiçbir şey bunun önünü alamaz. İnsanların kalbine Allah sevgisi, Allah korkusu girmeli. İnsanlar efendime söyleyeyim bu manada e, terbiye edilmeli tekrar. E, elbette bunu gerçekleştirecek olan bir eğitim sistemidir. Bugün var olan eğitim sistemi maalesef bundan mahrumdur. Dolayısıyla e, bu tür e, böyle bir fabrika olarak bunu düşünürseniz çıkardığı ürün işte e, şu anda gördüğümüzdür. E, ikincisi televizyon, medya, görsel yayınlar. Ben e, kesinlikle şunu söylüyorum. İdam diye bağırmak sadece bu işi yapan bir kişiyle e, e, şey olmamalı, sınırlı olmamalı. Bu suçu işleyen insan ne kadar suçluysa bu insanı yetiştiren sistem de bu kadar suçludur. Televizyonlarda, basında, yayında bunu teşvik eden zihniyet de bu kadar suçludur. O yüzden E, e, toplumsal bir suçluluk vardır. Herkes üzerine düşeni yapmalıdır. Televizyonlar e, efendime söyleyeyim bu manada e, ıslah edilmesi lazımdır. Basın yayın ıslah edilmesi lazımdır. Bugün e, ahlaksızlık hat boyunda efendime söyleyeyim televizyonlarda artık ihlassızlık, e, e, iffetsizlik artık şey ediliyor. Reklamı yapılıyor. Bütün e, e, televizyon filmleri, diziler yirmi dört saat bu nesle iffetsizliği, edepsizliği, hayasızlığın e, e, en iğrencini e, film diye, dizi diye, kültür, e, kültürel çalışma diye bu topluma empoze ediliyor. Bu toplum bu şekilde yetiştiriliyor. Dolayısıyla devlet bu manada görevini yapmalıdır. E, televizyonlara, basına, dizilere, internetlere, efendime söyleyeyim mutlaka parmak basmalı, bunun önünü almalıdır. Eğitim sistemi gözden geçirilmeli, maneviyat ağırlıklı bir eğitim sistemine mutlaka geçilmelidir. Yani manevi ağırlıklı bir eğitim mutlaka olmalıdır. Bunun yanında elbette ki kanaat önderleri, İslam alimleri ve toplumun bizatihi kendisi, anne babalar üzerine düşen görevi yapmalıdır. Aksi takdirde hiçbir şey bunun önüne geçemez. İnternet bugün en kolay her türlü iffetsizliğin, hayasızlığın, ahlaksızlığın ulaşılabileceği bir imkan haline almıştır. Her telefonu eline alan bu tür hastalıklarla müptela olmuştur. Televizyon dizileri bunu yapıyor, gazeteler bunu yapıyor, sokak bunu yapıyor. Her şey, sistemin her tarafı bunu üretiyor. Sistem kendini idam etmelidir. Sistem kendini ıslah etmelidir. Yepyeni bir sistem oluşturulmalı ve bu sistemin içerisinde söylediğim gibi gazetede giriyor, televizyonda giriyor, dizide giriyor, efendime söyleyeyim internette giriyor. Bütün bunlar ortadan bu şekilde kaldırılmadığı müddetçe, bunlar bu manada ihya edilmediği müddetçe bu çocukların ölümünün önüne hiç kimse alamaz. Bunların vebali bütün bir toplumun boynundadır. Başta en yetkililerden en aşağıya kadar hepimiz bu çocukların katlinde mutlaka mesuliyetimiz vardır. Görevini yerine getirmeyen alim de mesuldür, kanaat önderi de mesuldür, devlet de mesuldür, cumhurbaşkanı da mesuldür. Kimse suçu üzerinden atıp sadece bu fiili yapan kişiyi sadece idam idam diye bağırmamalı. Bu bu şekilde ıslah olmaz. Toplum mutlaka bir bütün olarak maneviyatla ıslah olmalı diye düşünüyorum.